Size yeni tasarım, yeni buluşum olan otomobil kar paleti Snowworks kar paletini tanıtacağım. Nasıl bağlanıp nasıl söküldüğünü göstereceğim. Aracımızın üzerine şu an ayağımın dibinde olan kar paletinin size ulaştığı son hali, paketi halindeki durumu. İçerisinden şöyle bir takım kar paleti mevcut. Şu gördüğünüz olan sistemin sıkma aparatı. Bu aparat araçta 300 kilo tork, tekerin üstünde 300 kilo tork oluşturup paletin tekerden kopmasını veya gevşemesini engelliyor. Şu görmüş olduğunuzda özel kilit mekanizmasına sahip çapraz çivili, dünyada ilk çapraz çivili sisteme sahip kar paleti. Bu palet çivileri özel sulu yağ çeliğinden geliştirilmiş ve kopması engellemek için de içerisinde çelik halatlar döşeli. Bu sayede çiviler en zor şartlarda bile hiçbir şekilde paletten kopup düşmüyor. Böyle aracımızın önüne şu şekilde seriyoruz. Metal parçalar yukarıya bakacak şekilde aracın hiçbir şekilde hareket ettirmeden tek bir kişinin vasıtasıyla tekere bağlanıyor. İlk etapta şöyle aracımın altına sürüyorum. Zincirde olduğu gibi yukarıya doğru tekerin üstüne getiriyorum bir ucu. Diğer ucu da bu taraftan alıyorum. Ve paletlerimi düzgün bir şekilde sarıyorum. Şurada kilit sistemini görüyorsunuz. Şu şekilde bağlıyorum içeriden. Sıkma aparatımı aracın merkez noktasına ayarlıyorum.
Valla uğraşamam sen ne yapıyorsun?
Merkezde olduğuna emin olduktan sonra anahtar koluyla germe işini
Valla bayramdan yeni çıktık da dedim bugün çalışacak zannediyor.
başlıyorum.
Ben de aynı ya, daha yeni çıktık yani. Vallahi ben
Artık sıkı sıkı bir şekilde bağlandı.
valla
Bu çelik halat aparatın aracın üstünde balans yapmaması için, balansı tekrar sökmek için ve paleti sıkı bir şekilde araçta bağlı durması için kullanıyorum.
bir şey yapak bugün vallahi deftere bakmadım. Deftere bakayım dedim, sen de bir şey yapar. Tamam.
Ve artık aracıma tekerimi, paletimi bağlamış durumdayım.
Dedim tamam abi.
Çok sıkı bir şekilde bağlandığı için hiçbir şekilde kopma riski yoktur.
Vallahi benim şoför değil ya, ben tam olarak bilmiyorum.
Sökmek isterseniz şu kilit sistemimiz var, halat sistemi.
Ya yani
Elinizde arkaya kilit sistemini sökmeden çözmemizi kolaylaştırıyor.
dediysen bir ay falan dedi bak.
Saniyede sökülmüş oluyor. Bu da dünyada ilk bir kilit sistemini geliştiren Türkiye ülkemiz olmuş oluyor. Toplamak için de tek tek üst üste katlıyoruz. Hiçbir şekilde bagajımızda yer almıyor paletimiz. Şu şekilde de yerine koyuyoruz çantasına. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.